Merhaba ve YouTube kanalım hoş geldiniz. Ve bugün İsa hakkında konuşalım. Bugün bir önemli, çok önemli sorun var. İsa kimdir? Dünyada çok kişi İsa bu ve İsa öyle ve İsa o. Ama bugün İncil'de bakacağız ve İsa kimdir konuşacağız. İsa zamanlarında insanlar İsa birçok şey olduğunu söyledi. Ve bugün insanlar hala İsa'nın kim olduğunu soruyorlar. Bugün onlar İsa bir masal, İsa bir peygamber veya sadece İsa bir adam olduğunu derler. Ama bugün Kutsal Kitapta, İncil'de İsa'nın kim olduğunu neye yazdığını bakacağız. Ben hala Türkçe öğreniyorum. Belki hata yapabilirim ama umarım her şey anlayabilirsiniz. Sorun varsa lütfen bana yaz. Problem değil. Ama bugün Markus 8, 27, 29 kadar okulum. İsa, Markus 8, 27 söyledi. İsa öğrencileriyle birlikte Filipus Sezaresi'ne bağlı köylere gitti. Yolda öğrencilerine, halk benim kim olduğumu söylüyor diye sordu. Öğrencileri ona şu karşılığı verdiler. Vaftizci Yahya diyorlar. Ama kimi İlyas, kimi de peygamberlerden bir olduğunu söylüyor. O da onlara, siz ne dersiniz? Sizce ben kimim diye sordu. Petrus, sen Mesih'sin yanıtı verdi. Markus 8, 27, 29. İsa öğrencileri, insanlar kimi düşünüyorlar? İnsanlar ben kim düşünüyorlar? Bazı kişi, Vaftizci Yahya. Bazı kişi peygamber. Bazı kişi bu. Ama Petrus söyledi, sen Mesih'sin. İsa Mesih. İsa kurtarıcı. İsa çok önemli. Bugün daha fazla İsa kim? İsa İncil'de çok şeyler söyledi. İsa İncil'de Çok çok şey olduğunu söyledi. Birinci nokta, İsa Tanrı. Bu çok önemli. İsa Tanrı. Yuhanna 1:1 söyledi. Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı'yla birlikteydi. Söz Tanrı'dı. Bu kim sözdür? İsa bu sözdür. Ve söz başlangıçta vardı. Ve Tanrı ile birlikteydi. Ve aynı zamanda söz Tanrı'dı. Yuhanna 1:14 söyledi. Söz insan olup aramızda yaşadı. Onun yüceliğini babadan gelen lütuf ve gerçekle dolu biricik oğlunun yüceliğini gördük. Söz dünyaya geldi. İsa dünyaya geldi. Aynı şeyler bu nedenle söz İsa'dır ve İsa Tanrı'dır. Söz İsa kim olduğunu, İsa dünyaya geldi ve söz dünyaya geldi. Bu nedenle söz İsa'dır. İsa Tanrı olduğunu söyledi. Yuhanna 10:30. Ben ve Baba biriz. Ben ve Baba biriz. İsa ve Tanrı birdir. İsa bu söylesi ama Tanrı değilseydi o zaman İsa yalancı ve İsa iyi bir adam değil. Ama o imkansız. Çünkü İsa yalancı değildi. Ve İsa mükemmel bir adamdı. Hiç günah işlemedi. Ama İsa bunu söyledi çünkü İsa Tanrı'dır. Çok zaman İncil'de İsa Tanrı olduğunu söyledi. Bugün sadece 3-4 ayet baktık ama İsa Tanrı'dır. İkinci nokta bugün İsa kimdir? İsa Tanrı'ya giden tek yoldur. Yuhanna 14:6 söyledi. İsa yol, gerçek ve yaşam benim dedi. Benim dedi. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. İsa o söyledi. Sadece İsa aracılığıyla cennette ve Tanrı'ya gidebilirsiniz. İsa aracılığıyla olmazsanız maalesef Tanrı'ya ulaşmazsınız. İsa bir yol. Ve hayat içinde iki yol var. Matta 7, 13, 14. Dar kapıdan girin. Çünkü yıkım götüren kapı geniş ve yol enlidir. Bu kapıdan girenler çoktur.
Oysa yaşam götüren kapıya dar, yolda çetindir. Bu yolu bulanlar azdır. Çok kişi çok büyük kapıya giriyorlar ve kolay yol var. O yol maalesef cehenneme gidiyor. Ama İsa yolu, gerçek yolu cehenneme gidiyor. Ama maalesef çok az kişi o yol buluyorlar. Ama Tanrı aracılığıyla, İsa aracılığıyla cehenneme ve Tanrı'ya gidebilirsiniz. Bir yol ölüme, cehenneme ve tahribata götürür. Ve bir yol cennete götürür. Cennete giden tek yol İsa'ya inanmaktan geçiyor. Üçüncü nokta. İsa kimdir? İsa diriliş ve hayattır. Yuhanna 11, 25, 26. İsa onu diriliş ve yaşam benim dedi. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecek. Bunu iman ediyor musun? Bunu iman ediyor musunuz? İsa inanıyorsanız öldükten sonra cennette sonsuz hayatta sahip olacaksınız. Çünkü bak, İsa bana iman eden kişi ölse herkes ölecek. Ama İsa iman ediyorsanız öldükten sonra yaşayacaksınız. Nerede? Nereye? Cennette de yaşayacaksınız. Yuhanna 3:16. Bu ayet çok çok önemli. Çünkü Tanrı dünya o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. İsa yaşamı bize vermek için dünya geldi. İsa'sız cehennemde sonsuza kadar kalacaksınız. Vahiy 21:8. Ama korkak, imansız, iğrenç, adam öldüren, fuhuş yapan, büyücü, putperest ve bütün yalancılara gelince onlara yeri kükürtle yanan ateş gölüdür. İkinci ölüm budur.
Bu hayat bir liste var. O liste insanlar cehenneme girecekler. Belki sen söylüyorsun: "Aa, ben iğrenç, ben adam iğrenç değil, ben adam öldürmedin, fuhuş yapmadın, büyücü değil, putperest değil." Ama belki yalan söyledi mi? Misiniz? Yalan söyledi misiniz? Veya bir önemli imansız. İmansız. Hangi imansız? İsa'ya imansız. İsa'ya inanmıyorsunuz. Anlam eğer İsa'ya inanmazsın, öldükten sonra sonsuza kadar cehennemde kalacaksınız. Son nokta, dördüncü nokta. İsa kimdir? İsa iyi bir çobandır. Yuhanna 10, 10, 11. Hırsız ancak çalıp öldürmek ve yok etmek için gelir. Bense insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim. Ben iyi çobanım. İyi çobanın koyunlara uğruna canı verir. Bak. Gerçek hayat, çobanlar koyunları korunacaklar. Hayat verebilirler. Ama İsa iyi çobanım. Ve İsa kendini, hayatını bize verdi. İsa koyunlar için canı verdi. İsa hayatını verdi. Böylece sonsuz hayata sahip olabilir. Ama İsa ölü kalmadı. 3 gün sonra İsa ölümden dirildi. 1. Korintliler 15, 3 ve 6. 3 ve 4, pardon, 3 ve 4. Aldığım bilgiyi size öncelikle ilettim. Kutsal yazılar uyarınca Mesih günahlarımız karşılık öldü, gömüldü ve kutsal yazılar uyarınca üçüncü gün ölümden dirildi. İncil'de İsa'nın kim olduğunu hakkında bundan daha fazlası var. Ama bunlar en bilinenler. İsa Tanrı'dır. İsa yol, gerçek ve yaşam. İsa diriliş ve hayat. Ve sonunda İsa iyi çobandır. Ve İsa sizin için hayatı verdi. Neden? Çünkü İsa ve Tanrı seni çok seviyor. Ve gerçekten İsa ve Tanrı Seni cehenneme gitmenizi istemiyorlar. Gerçek şudur ki İsa'sız olacaksınız ve cehennemde sonsuza kadar kalacaksınız. Ama bugün iyi haberim var. İsa dünyaya geldi. Bu yüzden sonsuz hayata sahip olabilirsiniz. İsa'ya iman etmek için ne yapmalısınız? Nasıl İsa'ya iman edebilirsiniz? Bak, bir şey anlamalısınız. Birinci, anlamalısınız. Yalnız başına Tanrı'ya ulaşmışsınız. Romalılar 3:23. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Herkes günahkarlarız ve herkes günah işledi. Ve o günahlar nedeniyle Tanrı'ya gitmeyeceksiniz. Ve ikinci, günahlar için büyük ceza var. Bu ceza cehennemdir. Romalılar 6:23. Çünkü günahın ücreti ölüm. Ve o ölüm Vahiy 21:8 söyledi. Ateş gölüdür. Cehennem. Ama o ayet bitmiyor. O ayet devam ediyor. Romalılar 6:23. Çünkü günahın ücreti ölüm. Tanrı'nın armağanı ise Rabbimiz Mesih İsa'da sonsuz yaşamdır. Anlaşmalısınız, İsa dünyaya geldi ve sizin günahlarınız için çarmıhta öldü. Ama ölüm kalmadı. 3 gün sonra İsa ölümden dirildi. İsa'nın gelip öldüğüne ve 3 gün sonra tekrar dirildiğine inan. İsa'nın tek yol olduğuna inanıyorsanız o zaman bugün Tanrı'ya dua edebilir. Ondan günahlarımızı affetmesini isteyebilirsiniz ve ona İsa'nın sizin için yaptıklarına inandığınızı söyleyebilirsiniz. Romalılar 10:9. İsa'nın Rab olduğunu ağzınla açıkça söyler ve Tanrı'nın onun ölümden dirilttiğine yürekten iman edersin, kurtulacaksın. Bugün İsa'ya iman edersiniz, Cehennemden kurtulacaksınız. Ve bugün Tanrı sizi kurtulacaksınız. Tanrı sizi kurtulacak bugün. Ama İsa iman etmek zorundasınız. Bugün İsa'nın kim olduğunu öğrendik. Ama İsa'ya iman edip İsa aracılığıyla gelmezseniz siz olacaksınız ve sonsuza kadar cehennemde yaşayacaksınız. Ama bugün sizin hayatında yaşayabilirsiniz. Ve sizin sonsuza kadar cennette yaşayabilirsiniz. Bugün İsa iman edecek misiniz? Lütfen İsa iman etmezsiniz. Bugün İsa'ya inan. Lütfen. Ben hiç kimse cehenneme gitmeleri istemiyorum. Hey Tanrı hiç kimse cehenneme gitmek istiyor. Bu nedenle Tanrı İsa'ya dünya gönderdi. Ve İsa sizin için, benim için, bütün dünya için öldü. Ve 3 gün sonra dirildi. Ve bugün İsa'ya inanıyorsanız öldükten sonra cennete gireceksiniz. Tamam. Zaman için çok teşekkürler. Ve bu video için izlemek için çok teşekkürler. Takip et ve abone ol ve daha fazla video gelecek. Ve sorunuz varsa yazabilirsiniz ve gelecek videolar için de cevap vereceğim.